2. Selim, Osmanlı tahtına 1566 yılında çıktı. Ancak saltanatı dış düşmanlarla olduğu kadar iç isyanlarla da şekillendi. İyi bir hükümdar olma yolunda cesur adımlar atmasına rağmen tahtı devraldığı dönemdeki karışıklıklar ve halkın huzursuzluğu onu büyük bir sınavla karşı karşıya bıraktı. Celali isyanları 2. Selim'in karşılaştığı en büyük tehditlerden biriydi. Osmanlı'nın köylü sınıfı ağır vergiler ve sosyal adaletsizlikler yüzünden isyan etti. Anadolu'yu saran bu büyük ayaklanmalar Selim'in hükümetini zora soktu ve yerel yönetimlerdeki zayıflıkları gün yüzüne çıkardı. 2. Selim bu iç isyanları bastırmaya çalışırken saray içinde de entrikalarla mücadele etmek zorunda kaldı. Sarayda ve askeri sınıf arasında yaşanan sıkıntılar onun yönetiminde bir istikrar arayışını zorlaştırdı. İç isyanlar 2. Selim'in hükümetinin sonlarına doğru daha da yoğunlaştı. Ancak ona sadık komutanlar sayesinde birçok isyan bastırıldı. Bununla birlikte 2. Selim'in hükümetinin en büyük mirası, Osmanlı'nın iç yapısındaki değişikliklere verdiği tepki ve saray içindeki yeni yapılanmalardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.